Yılmaz, ben evden ayrıldım. Birkaç gündür Sema'da kalıyorum. Buraları ne kadar özlemişim. Herhalde ömür boyu yaptığım hatanın pişmanlığıyla yaşayacağım. Bir özrüm olmadığını biliyorum. Söyleyeceğim hiçbir şey yaptıklarımı affettiremez. Ama şunu bilmeni isterim. Çok pişmanım. O kadar pişmanım ki öl desen ölürüm. Ne kaybettiğimi biliyorum. Yerine hiçbir şey koyamayacağım da. Her şey çok hızlı gelişti. Gözümü açınca bambaşka bir yerde buldum kendimi. O gece seni tekrar karşımda görünce, gözlerine bakınca her şeyi, herkesi unuttum. Sadece sen ve ben. O eve kadar gelmem büyük çılgınlıktı. Ama ben de senin için bunu yapardım. Artık biliyorum. Birbirimizden kopamadık. Bunca olaya rağmen. Bizimki garip bir şey. Çok garip, açıklanamaz. Bana ne kadar kızgın olduğunu biliyorum. Bu kızgınlık sana neler yaptırdı. Eski günlere geri dönmek için neler vermezdim. Eski günlere dönemez miyiz?
Buraya gelmek için nasıl da sabırsızlanırdım. Akşam olsun da Fener'e geleyim diye. Farkında değildim ama hayatımın en mutlu günleriymiş. En büyük acıları, en büyük mutlulukları bu Fener'de yaşadım. Mektuplar yazdım, kavgalar ettim. Küfürler ettim, ağladım. Düşündüm. Delicesine sevdim. Sanki kimse böyle delicesine sevemez. Sevdiğim bir deniz kızıydı. Öylesine ele avuca sığmaz, öylesine saf. Kızdığı zaman gözlerinden ateş fışkırır. Sevdiğinde dünyayı unutturur. Birbirimizden başkasını gözümüz görmezdi. Bir gün, bir gün dalgaların arasında kaybolup gitti. Başka denizlere doğru. Onu günlerce burada oturup bekledim. Belki geri gelir diye. Ama gelmedi. Bana onu geri getirebilir misin? O heyecanlı sevgi dolu, o güzelim kızı. Sen kendini o kız mı sanıyorsun? O buraya kocasının parasıyla alınmış arabayla değil, otobüsle gelirdi. Üzerinde kendisine çok yakışan sade giysileri olurdu. Onurluydu. Parayla satın alınamazdı. Ve sevdiğine asla ihanet etmezdi. O saray yavrusu bir evde değil. Denizde yaşıyor artık. Bazen dalgaların arasında onu görür gibi oluyorum. Bana onu geri getirebilirsen sana hayatımı veririm. Bana onu geri getirebilir misin Elif Tekiner?
Yılmaz. Geçen gece Sema'nın evine neden geldin?
Sema'nın evine mi?
Evet. Eski günlerdeki gibi. Penceremin karşısında duruyordun. Sana koştum ama gitmiştin.
Hayal görmüşsün Elif. Böyle bir şey hiç olmadı.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.